Torlarına bir kör attım. Aptal gibi gezdiler içinizde bak. Orada var ya size niye vuramıyorlar biliyor musun? Üst üste iki defa kör tutturdum orada. Tam ortalarına. Bak şimdi gene aynısını yapacağım. Bak bak bak.
Bak buradalar, buradalar, buradalar. Güzel. Yürü şimdi. Z skill, Z skill, Z skill.
Utbe önde önünde önünde Atlas Atlas Atlas.
Kıpırdama. Z skill. Kes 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 kes. Marduk, Marduk sesine. Marduk debufflı malisi vur. Bir onu aldım ben.
Gel.
Güzel kesin.
Murat.
Geri çık şimdi, geri çık şimdi. Geri çık. Oğlum adamlar çok kalabalıklar.
Ajda geri gel.
İki parti var değil mi?
Oğlum iki partiden fazla var. Diğer tarafta da var. Bir onu aldım. Geri çık. Geri çık, geri çık. Lao'yu elliyorum ben.
Bir anda ben aldım.
Lao gel sen yürüse ben geri çık. Yürü şimdi. Yürü yürü yürü. Koş oraya. Koş koş toru attım. Koş önüme toru attım. Koş. Z'den devam et. Burn. Debufflı. Z'den devam et. Yürü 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 yürü.
Murat kürünü aldım.
Ah be.
Ah.
Abi DB yediğiniz zaman geri deskent ol.
Bir onu aldım. Çok kalabalıklar. Çok da gitmeyin. Aynen. Floki debufflı. Vur Floki'ye debufflı Malis'i.
Aldım 10.
Vur. Bendeler.
Kürdeyim.
Güzel. Tamam toru attım içeriye. Yürü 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 yürü. Toru attım. Z'den yürü. Bir onu aldım ben. Onum yok. Yürü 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 yürü. Bir subside attım onlara. Yürü. Bir onu al.
Kazaş'ın teksini aldım.
Tamam güzel. Yürü yürü yürü. Bırakma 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 bırakma. Priest'e debufflı güzel yattı o. Hemen diğer Dark'ı gör.
Ekme yattı.
Dark'ı gör.
Ekme yattı.
Express'e yattı. Tamam Dark'ı gör. Kovalayın amanayım. İki parti kovalıyoruz. Böyle bir şey olur mu ya? Utanmıyorlar ya.
Oğlum var ya benim Twitch'ten yayınım da açık şu anda.
Subside.
Ben bundan klip yaparım hacı.
Bir onu aldım.
Aldım 10.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Bir tur geri çık. Geri çık, geri çık. Açık alandalar.
Kalkan açtım.
Geri çık, geri çık.
Bizim base tarafını basmışlar. Harpinin orada.
1960 attım. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Erkan SC bitti herhalde senin.
Gel. Dur bağlan. Bir onu aldım. SC basın, geri çık. Geri çık. Uyutma atacağım ben. Uyutma attım buraya, geri çık. Geri çık. Vurmayın sakın. Vurmayın.
10 çevir.
Kanka DV3'te şu bizim kapı önünü andeyatları bir temizleyin ya.
Ah.
Ezik parti kaynıyor. Üçü de dolu.
Gel.
Geliyoruz.
Duydunuz mu?
Hadi gidelim o zaman.
Gel Undead'i temizleyelim.
Duyduk.